Sağ ol, teşekkür ederim.
Memnun oldum. Nur Hayat Hanım, siz?
Fatma.
Fatma Hanım.
Karakoçanlıyım. Balıkesir'den geldim.
Ne güzel, hoş geldiniz. Nur Hayat Hanım, Fatma Hanım.
Ben dün köprüden katıldım.
Tabaklarınızı uzatın.
Ankara'dan, Ankara'da duruyorum.
Ama Ankara'da oturuyor.
Evet, Ankara'da oturuyorum. Herkes kendi gözüne göre gençti.
E, gelini var sonuçta, bir anne, gelini olmuş, e, yaşını göstermeyebilir ama şey, sonuçta kaynana, çok da genç değil.
Dükkan kızı. Böyle kesmen gününde. Rahman.
E, aynı bizim gibi o da.
Ayaz, o balkonun kapısı örtük mü?
Bizim neyimiz var?
Söz konusu sağlık problemi ise de
Da ha, aynen.
Tabii orada
yani
Beni
hemfikirim sizle.
sağlık, hani sevmiyorum.
hastaneye götüreceksinizse burada, ben de
O zaman
Biz hastaneye götürürüz, Allah korusun, gerek kalmasın, o ayrı
artık
Allah
ben de
da.
korusun da.
yerim, sizden de artık kaç kişi beni götürürse.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kızı.
Şimdi bakın, ciddi bir durum söz konusu.
Böyle de kesmen.
Evet, yemem.
Ee, bir saniye döndü hanım.
Bunun kızı.
Şimdi ben mutfakta da arkadaşlarım bana bu bilgiyi verdiklerinde bir şaşırdım ve kala kaldım. Şimdi şöyle bir şey, bir şeyin içinde mantar vardır, yemezsiniz mantarından.
Yok, kesinlikle.
Mesela mantarlı pilav olur, mantarlı et.
Kesinlikle.
Fakat şimdi bu bir yemek yarışması, takdir edersiniz ki bazen ara yemek olarak peynir dolgulu mantar geliyor. Ve bir ara yemek. Şimdi biz size onu nasıl tattıracağız, nasıl puan verdir?
Yemem.
Peki hiç mesela katılırken bunu ailenize ya da kendi içinizde gelininizle...
Herkes biliyor, herkes bilir.
Hayır hayır bilir tabii ki. Hani bir engel mani teşkil eder mi? Nasıl yaparım? Karşıma mantar çıkarsa ne olur hiç düşündünüz mü?
Hiç onu düşünmedim. Onu hiç düşünmedim.
Doğru.
Sonra bize sorulan sorularda
Bu tekstil ve kumaş yarışması olduğu için hiç niye düşünsün? Mantar nereden çıkacak karşınıza onca kıyafet arasında?
ya ama nereden bilelim?
Ama katılmayacaktım o.
Mantar hiç sonradan aklımıza geldi ama evet.
Sonradan mı? Vallahi bravo, ne diyeyim? Şimdi ben tabii ki
Ben her şeyi yerim dedim mesela. Masada ne çıkarsa yerim.
E, mantar hariç her şeyi yerim ama mantar kesinlikle olmaz.
Çünkü ama yani mantarı benim de
ne yapacağız?
Yani olmaz.
alerjim oldu ama mecbur e, şeye bakmak için yemek zorundayım.
Bak ben burada tadına bakarım, yerimden kalkamam bir daha.
Aman Allah korusun.
Yani.
Peki nedir yani teşhisi? Alerjiniz çıktı değil mi?
Yani alerji.
Alerji çıktı. Başka bir şey var mı alerjiniz?
Yok, başka hiçbir şey yok.
Şimdi bizim programımızda zaman zaman siz de denk gelirsiniz. Gelmişsinizdir. Ee, işte onu yemem, bunu yemem, onu sevmem. Psikolojik olarak etkileniyorum. Kokusundan işte irite oluyorum. Görünce bilmem ne oluyorum. Onlar ayrı ama şimdi burada alerjik reaksiyonu olan e, bir
Yok, ne olsa tamam ama sağlık.
Hadi C G motorlarımıza binelim.
e, durum söz konusu. Sağlık söz konusu olunca biz o mantardan tabii ki size yedirtemeyiz.
Kızın yenenen hastası.
Ama demin dediğim şey olursa ne yapacağız onu bilmiyorum. Yani o zaman siz e, mantar yemeklerine puan
Ben de bari
Kızı yanını tedavi edecek.
vereceksiniz. Tadamadığınız için puan kıramayacaksınız onlardan.
Vallahi tadamadığım bir şeye nasıl puan vereyim?
Kızı gelenler tedavi edecek.
Veremem ama
Şaka mı yapıyorsunuz?
olmaz ama olmaz.
evet.
Yani
Tamam.
Yani.
görüntüsüne bakarak mı puan vereceksiniz tadına bakmadan?
Görüntüsüne belki bakarak hani nasıl ama
Biz size
Yani nasıl
tatmadı, tatmadığım bir şey.
anlatırız. Mantar şöyle olmuş Nur Hayat Hanım, böyle olmuş. Bize inanır, güvenirseniz ona göre puanlarsınız.
Ve o abicim.
Kokusuna bir zaman düşünürüz mü?
La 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 yeni tofaşım.
Aynen.
Vallahi hadi bugün sende mantar yok da bu olmayacağı anlamına gelmez ya. Mantar o kadar çok çıkıyor ki karşımıza soslarda.
Arkadaşlar donabilir ama. İnternetim videonu indirdim zaten.
Mantar çorbası mesela, suyunu bile içemem dediniz.
Lütfen bu videoya bir milyar izlensin.
Hiçbir şekilde her neye katılırsa Atılsın.
Bizim için çorba.
Tofaşçılara selam.
Sıcak sıcak için afiyet olsun.
Tadına dahi bakamam.
Tadına dahi bakamaz. Mantar çorbası olsa ne yapacağız?
Puanı neye göre verecek? Mantar çıktı, mantar mecbur o sofrada yenmesi, tadılması lazım.
Direkt vur beni.
Ben pişirdim, hala diyorum.
Dadat.
Acaba çıkar mı, gelinler getirir mi?
Oh, abi şimdi bir tane araban gelecek, bize toslayacak.
Getirirse e, haksızlık olur mu? O yapabilir miyim işte?
Ben sağa döneceğim.
Bilemeyeceğim orasını. Nasıl olur?
Abi direkt ben döneyim.
İnşallah çıkmaz. İnşallah.
Efendim Ayşe?
Ee, afiyet olsun.
Abi oğlum mesela
Sağ ol.
Ben içeri geçeyim mi?
dönebiliyor mu?
Geç. İşin var galiba mutfakta.
Arkadaşlar her yerde dönüyor bu oyun.
Bak. Ne güzel sohbet.
Size güzel servisler yapacağım.
İyi hadi kolay gelsin.
Bu da bir milyar izlensin be.
Sana afiyet olsun hanımlar dedim. Ezogelin çorbası da altı başlıyor.
Bu büyük büyük tofaşçılar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tofaşçılara selam, tofaşçılar gelsin. Tofaşçılara selam, tartış. Taşımaya devam.
Çorba soğuk. Evet, soğuk.
Gerçekten soğuk.
Arkadaşlar bu oyunun adını bak,
Soğuk çorba.
Aşırı
sormak isteyenler
Ezon, ezon gelin çorbası sıcak.
aşırı soğuk değil ama soğuk yani.
YouTube'da sormama gelsin.
Çok aşırı soğuk yok ama yandıracak kadar değil.
Tak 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 tak. Kıskan kıskan.
Çok mu erken kapattı altını acaba?
Yani soğuk.
Aha.
Yani
Ya adam ne vuruyorsun be?
katılacak ama çorba soğuk.
Arkadaşlar biz bir kenardan gidelim.
Hani çok da sıcak olsa ağzı yanar.
Çünkü bu otoban gitmek zaten tehlikeli.
Salçası çok. İçinde görünüyor. Salçası Salçanın domatesini bir de acısı var.
Ye beni öp beni öp beni. Hadi.
Acısı yok.
Rahatsız mı etti?
Ben
Tak
Bir de acı geçsin
acı
tak tak tak.
Ben almadım acı ya.
Acı
Acısı yok.
Bakın şimdi.
Çorba, çorba soğuk ama acısı yok.
Acısı yok. Soğuk. Ama boğazını yaktı
Aa, gene
Of,
soğan.
ben her şeyi yerim diyordum ama.
of bu ne ya? Her yerde var araba. Biz ne yaparız? Al park.
Ben her şeyi yerim diyordum.
Park etme yeri bulsam.
Yani şey, hani sevmedim çorbayı.
Park etme yeri nerede?
Neyini sevmedin yani?
Nerede var?
Neyi eksik,
Neyini?
Park
neyi tam?
Vallahi soğuk ben hani.
etme yeri.
Tamam soğuk kabul oldu ama başkası neyin eksik kabul etmedin?
Arkadaşlar park etme yeri arıyorum ben.
Vallahi pirinçleri ne bileyim.
Nerede?
Yani pişmemiş bir şey yok.
Ta
Neyini beğenmedin?
Yani pirince taktı diyeceksiniz ama
Bunu indirek. Bunu indir.
Siz pirince taktınız.
pirinçleri evet.
Baksana.
Niye sürekli pirinçlerden?
Arka geride.
Ne bileyim kendim kilolu olduğum için herhalde pirinçler.
Bunu indirek.
Herhalde sana da pirinç dokanıyordur.
Yok dokanmıyor pirinçler. Hiç bana hiçbir şey dokanmıyor.
E çok şükür.
İndir be.
O da güzel.
Hiçbir şey dokanmıyor.
O zaman neyi var çorbanın neyi eksik, neyi fazla onu söyle.
Tabii bundan açak.
Evet. Hani bize deyin ki tamam
Vay.
Evet.
soğuk ben de gördüm.
Soğuk tamam kabul. Aynen.
Soğuk.
Aha da buldum.
Yani soğuk içmeyecek kadar da değil.
Soğuk mu? Kıvamı
Oğlum bak. Bundan o yüzden araba çarpıyoruz.
Soğuk bir de benim tabağımda iri iri soğanlar hani geldi bir tane.
Ara, arabayı çık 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 çık
Mesela iri soğan gördüm yani.
Dişinize mi geldi gözünüze mi takıldı?
yanladığımın ilaçlar
Yok, kaşığa takıldı dişimde.
Var var içinde.
yazdı.
Yani soğan.
Kaşığa takıldı.
Var.
Soğan hep elle doğranır.
Aha da.
Hiç bıçakla falan doğranmadı mı soğan?
Hadi şekillere devam, tartışmaya devam.
Hep elle doğranır. Kıvamı güzel. Evet. Soğuk bir de soğan geldi yani.
Şekillere bak.
Yoksa
Baharatı çok.
De de de
tuzu falan.
Baharatı
Evet,
de de.
çok.
baharatı çok.
E, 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 e.
Baharatı biraz kaçmış yani.
Hı hı.
Aha be bismillah
Değil ama baharatı
Şelale Hanım.
senin.
şey
Hadi gidelim.
Evet, yakır, boğazı yakır.
Evet.
Evet.
Şarkı da, şarkı da güzel olmaz mı?
Ben acı sevdiğim için Acısı yok. Acı yok.
Yani acı Ama baharatı çok fazladır.
Baharatı çok. O biraz biraz şey etti. Yani insanın boğazını yakıyor.
Evet, evet.
Şelale Hanım tadı nasıl?
Tadı güzel ama boğazı çok yakar.
Ama ses gelmiyor.
Tadı güzel ama boğazı yakıyor.
Evet.
Baharatını çok koyuyor.
Baharatı çok.
Tabii tabii.
Funda Hanım
Ses
Ben bir
toparlayabildiniz mi?
gelmiyor.
şey alamadım yani.
Ne alamadınız?
Ben bir yani bir tat alamadım.
Evet.
Niye?
Yani e, üç kaşık aldım ama şey demedim yani.
Hop.
Çözemedim.
Arkadaşlar,
Soğanları çok büyük.
Çözemediniz ne olduğunu.
videomuz da
Ezogelin.
Tadı ne?
bu kadar.
Diyorum. Mesela bak e, Neyi çözemedim soğan mı?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Yani bundan bir eksik olacak mı?
Biraz baharatı fazla güzel
Bay bay.
Baharatı
yani.